Anne, ben ölecek miyim?
Saçma sapan konuşma kızım. Sen daha doktor olacaksın. İnsanlara yardım edeceksin hem.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Randevumuz vardı.
Buyurun, doktor hanım içeride sizi bekliyor.
Gel.
Bir isteğiniz var mı efendim?
Yok, teşekkür ederim. Çıkabilirsin. Hoş geldiniz.
Doktor yapma öyle. Söyle kızın iyi de.
Bir önceki geldiğinizdeki test sonuçlarınızı inceledim. Hatta o da yetmezmiş gibi hocalarıma da gösterdim ama
Ee,
çocuğunuzun vücudundaki hastalık tüm vücudu kaplamış. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Çok ama çok özür dilerim.
hiç mi bir şey yok? Hiç mi bir şey yapamayız?
Maalesef elimden gelen her şeyi yaptım. Çok geç kalınmış.
Anne, hani ben doktor olacaktım? Hani ben ölmeyecektim?